Şimdi kale ve top seçimi yapılacak. China Bazaar Gençlik Gücü kaleyi seçti Çağrı Kral. Maça başlayacak olan tarafta Cihangir olarak görünüyor. Turgay Misk çalıyor düdüğünü, karşılaşmaya Cihangir başlıyor. İki takıma da başarılar diliyorum. Hakan Karacaoğlu uzak mesafe kaleye. Hakan ortasını yaptı. Ceza sahasında top dışarıya gidiyor. Kale sahası içerisi bir hayli kalabalık. Muhittin'in ortası arka kale direğine indi top boşa. Sonrasında Mikael dışarıya attı. Silla sol tarafta topla buluştu. Silla ceza sahasında Diouf var, Hasan var. Silla kendisi vurdu. Savunmaya da çarptı. Top sonrasında filelere gidiyor. Kaçırıyor elinden Hasan Can Celal. Golü buluyor Silla'nın vuruşunda. Çok cılız bir toptu aslında ama Silla'nın golüyle öne geçiyor China Bazaar Gençlik Gücü. Dakika 9. China Bazaar Gençlik Gücü skoru 1-0 yapıyor. Silla'dan sol kanada. Salih Güvensoy çok iyi bir top. Ceza sahasında Silla süratli. Silla yerde kaldı. Ama bakıyorum elini kaldırdı havaya. Turgay Misk aldatmaya yönelik bir hareket olarak değerlendirdi. Sol tarafa yine uzun bir top. Silla hareketli. Erol karşıladı onu. Silla son çizgide. Silla ceza sahasına yaptı ortasını. Ceza alanında sekti top. İkinci pozisyon. Çağrı vurdu, dışarıya attı. Hakan ortasını yaptı. Dönen top ikinci pozisyon. Yine Hakan arka kale direğine doğru indirdi Sercan o noktada. Bakıyorum dışarıya vurdu. Diouf yerde kaldı. Silla bir vuruş daha döndü top. Boşta kalan topa Silla vurdu. Güzel bir orta ceza sahasına ters bir vuruş, sonrasında kaleci Kemal. Meye rakibin üzerine gitti. Meye sıyrıldı, gol pozisyonu. Bir vuruş döndü kaleci tekrar Kemal. Tehlikeli gelişiyor atak. Hakan Karacaoğlu ceza alanına baktı. Ortası gol pozisyonu Muhittin, top dışarıya gidiyor. Hasan Diouf topuk pası. Hasan Akkuyu ceza sahası. Şut pozisyonu gol! Hasan Akkuyu sahneye çıktı. Dakika 39. Çok güzel bir gol. Çok güzel paslaşma. Önce Hasan bıraktı kafayla. Sonra Diouf koşuyu gördü. Topuk pası ile topu Hasan'ın önüne bırakıyor. Çok süratli bir futbolcu Hasan da ceza sahasına girer girmez çok net bir vuruş yapıyor. Sağ kanada döndü. Meye gol pozisyonu. Meye gol! Bu kez de Meye sahneye çıkıyor. Meye'nin golüyle dakikalar 41'i gösterirken Cihangir farkı 1'e indiriyor. Yannick pası ceza sahasında Salih şut pozisyonu vurmadı. İkinci pozisyon bir vuruş Silla'dan savunmadan döndü. Dönemedi istediği gibi ve ilk 45 dakikanın son düdüğü geliyor. Cihangir'de 3 gol var ilk 45 dakikada. İlk 45 dakikanın skoru Cihangir 1, Gençlik Gücü 2 şeklinde Uğur Gök kullanıyor.
Uğur'un ortası kale sahasında bir kafa vuruşu, top dışarıya gidiyor. Çağrı ceza sahasına girdi. Çağrı çalımını attı, ikinci pozisyon kaleciye. Çok yavaş kaleciye giden bir top. Çağrı'nın pası ceza sahası. Diouf gol pozisyonu. Diouf vurdu, kaleci. Son anda Hasan Can. Çabuk gelişiyor atak. Çoğaldı ceza sahasında. M vurdu, savunmadan dönüyor. Arif Uysal yerden bir pas. Silla vurabilir. Şimdi vurdu. Top dışarıda. Ceza sahasına gönderilen top sekti, boşta kaldı. Bir vuruş ve gol. Bayrak kalktı. Bu pozisyonda bayrak kalkıyor. Yardımcı hakem Furkan Türk bayrağını kaldırdı. Gol geçerli sayılmıyor. İşaret geldi. Muhittin Tümbül vuruşunu yaptı. Savunmadan dönüyor. Bir vuruş daha boşta kaldı. Gol pozisyonu M. Bayrak kalktı. Gol pozisyonu M topu filelere gönderdi ama bayrak kalkıyor. Yardımcı hakeme doğru koşuyor futbolcular Cihangir'de. Selçuk koştu. Berhan gitti. İkisi de itirazlarını yapıyor ve sarı kart çıkıyor. Her iki futbolcuya da sarı kartını çıkardı. Çok kritik bir dakika. Son çizgiye doğru yerden bir pas. Ceza sahası. Vuramadı Silla bu pozisyonda. Silla bu pozisyonda yerde kaldı ama sonrasında oyun devam etti. Ceza sahasına yaklaştı, yerde kaldı. Bakıyorum. Hayır diyor, dışarıda diyor. Turgay Mis bu pozisyon dışarıda oldu diyor ama Hasan Akkuyu itirazlarını yapıyor. Bana müdahale diyor. İçeride yapıldı diyor müdahale. Dakika 90, işaret geldi. Ahmet Sönmez vuruşunu yaptı ve gol. China Bazaar Gençlik Gücü Ahmet Sönmez'le skoru 3-1 yapıyor. Farkı 2'ye çıkarıyor. Gol Ahmet Sönmez. Dakika 90. Gençlik Gücü şimdi daha rahat. Artık maçta China Bazaar Gençlik Gücü gol sonrası sevinci futbolcuların, fark 2'ye çıkıyor. Savunma Cihangir'de şimdi pas yapıyor ve maçın son düdüğü geliyor. Turgay Misk bu kadar diyor. Cihangir'de kazanan 3-1'lik skorla deplasman takımı China Bazaar Gençlik Gücü oluyor. China Bazaar Gençlik Gücü Cihangir'i Cihangir'de 3-1 mağlup ediyor.